Herkese merhabalar. Milli Oyun Bakanlığı'nın yepyeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere yepyeni bir videodayız. Uzun bir aradan sonra bu bana da iyi geldi. Bir inceleme videosundayız. Blacklight Retribution diye bir oyun. Bileniniz vardır, bilmeyeniniz vardır. Şimdi bu oyunun incelemesini yapacağım. Oyuna ilk girdiğiniz zaman gördüğünüz gibi bu şekilde bir ana menü var oyunda. Ana menünün şimdi sağ tarafında, üst tarafta sizin sosyal menünüz, yani sizin profilinizdir, seviyeniz falan filandır. Oyuncular, arkadaşlar, grup, klan, posta, ne var ne yok. Her şey, sosyallikle ilgili her şey şuna tıklarsanız gelir. Ajan seviyenizi de burada gösterir. Haberler burada, tabi haberler İngilizce. Oyun Türkçe, bunu anlatayım. Sesler İngilizce ama o kötü. Burada opsiyonel kontrakt var. Bunlar görevler. Yani bu görevleri yaptığınızda size altta yazanları veriyor. Burada öne çıkan nesne, yani genelde satışlar. Bu oyunda da çoğu oyunda olduğu gibi bir oyun parası, bir de nakit olarak yüklediğiniz para miktarı var. 380 oyundaki para miktarınız GP olarak, Zen'de parayla satın alıp oyuna yüklediğiniz şey. Altta haberler yine geçiyor. Bu öneriler oluyor genelde. Chat penceresi açıp kapatabiliyorsunuz. Sonra bu oyundaki hikaye nasıl dersiniz, yani hikayeyi tam anlamıyla bilmiyorum ama bu oyunda siz bir ajansınız, yani size ajan diyorlar oyunda. İşte şu simgeyi istediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz, kendinize göre özelleştirebiliyorsunuz. Sonra şuradaki seçeneklere teker teker bakalım. Oyun oynayı ilk başlama. Uyarlama diye bir seçenek var. Mesela buna tıkladığınız zaman bu çok güzel bir özellik. Mesela Call of Duty oynarsanız bunu bilirsiniz. Yani Call of Duty gibi çok güzel bir oyun bu da. Görüntü kalitesi açısından her çoğu açıdan çok güzel. Mesela çarşıdan bir şeyler satın alabiliyorsunuz. Dopingler, yani XP paketi gibi takviyeler alabiliyorsunuz. Profilinize girdiğiniz zaman kilit açmalar var. Burada açtığınız silahları şeylerini gösteriyor. Ünvanlarınızı açtıklarınızı gösteriyor. Buradan ambleminizi değiştiriyor. Oyunda ifadeler var. Oyun sonunda ilk 5'i gösterdiği zaman mesela şu şekilde hareketler yapabiliyorsunuz ya veya spikerleri değiştirebiliyorsunuz Dota 2'de olduğu gibi. Ses olarak yine şöyle böyle sesler yani. Düğüm listesi, bunlar tam olarak neydi ya? Ya bunlar herhalde size ek güç falan veriyordu. Tam hatırlamıyorum çünkü uzun zamandır girmiyorum. Kahraman tipinizi de bu şekilde değiştirebiliyorsunuz. Tabi bunlar zenle alınıyor. Şeyler de, evet, bunlar zenle alınıyor. Bunu ödül olarak alıyorsunuz. Ama ödülü kazanmanız için bayağı bir uğraşmanız gerekiyor. Gördüğünüz gibi değişik şekillerde bir sürü var.
Ekipman kısmına geldiğimiz zaman işte burada kendinizi tamamen özelleştirebiliyorsunuz. Zırh olarak kafanıza ne takılacağını buradan alarak değiştirebiliyorsunuz. Gövdenize ne takılacağını buradan istediğiniz gibi satın alıp da yapabiliyorsunuz. Bottur. Sonra buradan bunlar madalyalar. Şöyle. Bu da kamuflaj. Gördüğünüz gibi. Buradan istediğiniz gibi kamuflajlardan da alabiliyorsunuz. Teçhizat dediği şey yani küçük şeyler. Yani ana silah değil de bombadır, bıçaktır. Parça tesirli el bombası falan filan. Burada el bombaları falan buradan ayarlayabiliyorsunuz. İki tane var şu an alınabiliyor. Yok, üçüncüsü de var. Üç tane var. Sonra depo diye bir seçenek var oyunda. Oyun içinde eğer canınız bittiyse oyun içinde ayrı bir güç var. Yani nasıl desem, oyunda öldürdüğünüz adam başına size oyun içinde bir puan veriyor ve CP diye bak şurada gördüm. CP diye bir puan veriyor. O puanla gidip oyun içinde market gibi bir şey var. Onlardan bu şekilde şeyler alabiliyorsunuz. Yani cephaneniz bittiyse cephane alabiliyorsunuz. Can alabiliyorsunuz. Lav silahı var. Sonra robot tank diye bir özellik var. Oyunda çok güzel bir seçenek o da. Onları birazdan göstereyim. Silahlarda yük 1, yük 2, gerisini 3, 4, 5'i satın alabiliyorsunuz herhalde. Evet. Zen karşılığında. Buradan silahınızı istediğiniz gibi, burada hazıra tıkladığınız zaman size hazır yapılmış silahları satıyor. Günlük olarak alabiliyorsunuz. Bunları GP ile de alabiliyorsunuz. Sonra alıcı dediğiniz zaman ilk başta telefon ne ya? Silahın ana gövdesini seçiyorsunuz buradan. Sonra namlu ağzı dediğiniz zaman ucundaki sepmeleri falan değiştirecek şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Buradaki namlunun tutacaklarını, şarjörü, her şeyini ayarlayabiliyorsunuz. Kamuflajını da bu şekilde ayarlayabiliyorsunuz. İki tane seçenek oluyor. Sonra bir diğer seçeneğe geçeyim. Envanter. Bu az önce açtığımız sosyal menüdeki envanter bölümü. Buradan istediğiniz gibi envanterinizde olan sahip olduğunuz şeyleri görebilirsiniz. Sonra postaya tıklarsanız size mesaj gönderilmişse sosyal menü yine az öncekini açtı. Burada talim var, araştırma, ayarlar kısmına gelirsek, ayarlar kısmına geldiğiniz zaman buradan oyunu çok detaylı bir şekilde ayar yapabilirsiniz. Gördüğünüz gibi yani çözünürlüktür, parlaklıktır, gölgeler falan, bu hacmidir. Ben bayağı şeyi kapattım çünkü bazen gözümü yoruyor oyun. Bir de çok güzel olmaz, yani oyun çok kaliteli bir şey olduğu için Bazen bilgisayar bile kaldırmayabiliyor çünkü bayağı güzel bir oyun. Şimdi açınca göreceksiniz. Çıkış yaptığınız zaman oyundan çıkar, kullanıcı hesabı girme yerine tekrar gelirsiniz. Oyunu kapattığınızda kapatır tamamen. Buradan talim alıştırmadır. Bunlar göstereyim. Bu talim, yani oyun oynamayı tamamen öğreniyorsunuz. Alıştırmada botlarla beraber botları öldürüyorsunuz. Şimdi oyun oynama penceresine gelelim. Burada hızlı katıl diye bir şey var. Tıkladığınız zaman sizi rastgele bir odaya atar. Rütbeli maç sizin seviyenize göre. Rütbeli maç böyle iyi seviyelerle oynarsınız. Sunucu oluşturda da sunucu oluşturur. Buradan ayarlarsınız harita, mod, ajanlar hangisi, filtreler falan filan. Bu TDM olanlar Team Deathmatch oluyor. Yani takım olarak karşılıklı. DM olanlar önüne geleni öldürüyorsun abi bunda. KOTH neydi? Bunlar çok oynamadığım için bilmiyorum. Kusura bakmayın. Pek bilgi veremeyeceğim. Ya bomba kurmadır, onun gibi şeyler de var. Yani değişik değişik eller falan. Yani oyundaki şey bayağı fazla. Şu an herhalde sabah olduğu için, sabah vakitleri olduğu için çok dolu. Şimdi bir girelim bir odaya. Üstüne iki kere tıklanın. Oo, az önce olmamış mıydı? Tamam. Bir kişilik boş yer var. Allah Allah. Niye kabul etmediyse o. Tamam, her neyse. Şuna girelim. Üstüne iki kere tıklayarak girebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi böyle bir yükleme ekranı. İnsanlar ajanlığı veriyorlar yani. Giriş falan çok güzel oluyor. Gördüğünüz gibi altta oynayanları görebiliyorsunuz. Sizin takımınızı ve takım skorlarını şu an buradan görebiliyorsunuz. Oyunu izle, takım değiştir, yükünüzü falan ayarlıyorsunuz. Oyuna başla dedim. Gördüğünüz gibi grafik kalitesi gerçekten güzel. Mesela oyunda değişik özellikler var. Mesela yerdeki silahı alabiliyorsunuz. Oyunda mesela şey diye bir özellik var. Hileleri herhalde engellemek için yapılmış bir şey. Şu an birazcık kasıyor. Şu an biraz Fraps'te çektiğim için bayağı bir kasıyor şu an. Bunda hiç video çekmedim ben. Yükünüzü değiştirebiliyorsunuz dirilmeden önce. Feneriniz veya canlanma enjektörünüz varsa canlanabiliyorsunuz. Oyunda hileleri engellemek için burada görüş diye bir şey yapmışlar. V'ye bastığınız zaman insanların nerede olduğunu görebiliyorsunuz. Duvarları yok ediyor bir nevi. Nerede olduğunu anlayabiliyorsunuz. Bu şekilde. Gördüğünüz gibi CP dedim, sol alt köşede görünüyor. Oyun içinde şu şekilde bir market benzeri değişik bir şey oluyor. Buna gelip E'ye bastığınız zaman gördüğünüz gibi orada ayarladığınız şeyleri seçebiliyorsunuz. Robot tank falandır.
Şu an ama benim oyun çok fazla kasıyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde.
Mission objective approaching critical mass.
Ne diyor? Gördüğünüz gibi sadece sesler İngilizce. Ama oyunun geri kalan Türkçe. O konuda çok güzel oluyor. Ama oynayan genelde Türk olmuyor. Ben de yani çok oynamıyorum. Bana beraber oynayabilir misiniz demeyeceğim.
Warp village.
Yani çok oynamıyorum artık çok fazla. Eskiden oynardım. O 10 FPS'ye kadar düştü. Bu kadar kötü yani. O zaman şundan bir çıkalım. Gördüğünüz gibi oyunun görüntü kalitesini de görmüş oldunuz. Oyunun görüntü kalitesini de size göstermiş oldum. Bu şekilde bu kadar yani anlattığımı düşünüyorum çoğu şeyi. Beni sonuna kadar izlediyseniz hepinize teşekkürler. Videoyu likelamayı ve subscribe olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler.